Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber Valorant oynamaya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ancak devam etmeden önce bugünkü videomuzun içeriği sadece ve sadece K/TAC setiyle oynama videosu arkadaşlar. Keytag'lerimizi hemen kuşanalım ve de bıçağımızı da K/TAC olarak kullanıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi her şeyimiz K/TAC oldu arkadaşlar. Şimdi bununla Immortal rankında maça gireceğiz. Bana destek olmak için yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Kanalıma abone olup videoma bir adet beğeni bırakıp bir adet yorum bırakırsanız, aynı zamanda bildirimleri açarsanız çok mutlu edersiniz beni. Bu video 750 like gelirse yarın çekiliş yapabilirim, haberiniz olsun. Yani 1250 VP çekilişi istiyorsanız bu video 750 like gelmesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdiden destekleriniz için çok teşekkürler. Aynı zamanda ucuz ve güvenilir VP almak isterseniz ve bana destek olmak isterseniz Discord adresime katılmak isterseniz açıklamalar ve yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Breeze ne ya, Allah aşkınıza ya. I hate this map kankam. Evet, görmüş olduğunuz gibi maçımıza girdik arkadaşlar. K/TAC setimiz elimizde ilk turdan görmüş olduğunuz gibi Şerif oynayacağım. Çünkü sadece ve sadece K/TAC setiyle oynamam gerekiyor arkadaşlar, haberiniz olsun. Tabi arada bir ekonomik durumlardan dolayı tabii ki de bunu aksatabiliriz ama genel olarak K/TAC setiyle oynayacağım elimden geldiği kadar.
Burası.
Gereksiz bir atraksiyona girdik yani.
Right side.
Ya oy oy.
Gözlerini kapatalım.
I. Allah Allah.
Evet, Breeze arası gelirse olacağı budur arkadaşlar harbiden yani. Oo!
Ay maşallah.
Oo!
Ay maşallah.
Allah Allah.
Can't enter, bro. I have to lurk. I have to.
Uç
Yeah.
Duman atıyorum.
Kardeşim şu ben bu ultimi ben bir açayım, tamam mı kardeşimsin?
Görüş kısıtlanıyor.
Kardeşim sen bir bak işine. Come come come.
Gözlerini kapatalım. Bıçaklandın.
I can see anyone.
Bir düşman kaldı.
Kardeşimsin, hadi bak. 3 tane kill'imize başladık bakalım arkadaşlar. Sonunda. Sonunda oyuna başlıyoruz gibime geliyor arkadaşlar şu anda.
Bye bye.
I kill.
Burası.
Double doors, double doors.
Okay.
Viper double doors.
İzini buldum.
Oh.
Bir düşman kaldı.
That was on city. Sorry. Take my operator guys. Bence rakipteki Jett ultisiyle oynar ya da Marshall alır gibime geliyor. Onun bir kardeşimizi bir vuralım arkadaşlar hemen şuradan. İki tek koleksiyonu cidden çok iyi demiş olduğum gibi. Bu da vurduruyor yani harbiden. Oh be.
A'da düşman görüldü. Çekilin yolumdan.
120 Jett, 120 Jett.
What is this?
120 Jett, please, Brimstone, what are you doing, bro?
Bir düşman kaldı. Al işte seni küçük sıçağın.
Ay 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 kardeşim ya, harbi diyorum.
Spike taşıyıcımız öldürüldü. Spike ortada düştü.
Ya kardeşim siz nasıl ölüyorsunuz ya orada?
Geliyor. Bir düşman kaldı.
Go away, go away, go away. Smoke for you and go.
Wait wait wait.
Görüş kız Spike'ı aldım.
Blunt safe for you and play with your
Spike yerinde. Tek tabanca.
Well played.
Basit.
Thank you man.
Flashing close, I'm flashing close.
Şahin uçtu. Bakın şimdi.
Kardeşim niye bunu atıyorsun ya? Bunu atmandaki amaç nedir ya?
Görüş kısıtlanıyor. Görüş kısıtlanıyor. Gözlerini kapatalım.
Bunu atmandaki amaç nedir harbiden?
Ne görecekler? Al sana parça.
Hop kardeşim. Kendine çok iyi bakıyorsun. Görüşürüz dostum. One city, one double door. City low HP. Sky.
İleriyi tarıyorum.
Just don't die Sova.
Görüldüler.
Now you use it.
Bana avcı derler.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu.
Good job. İki tane Berk Yüncü entry'si geldi ama tabi takım birazcık cacık arkadaşlar. Zor yani. It's B.
Yeah, B, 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 B.
It's B, all B.
Şahin uçtu.
Duman indi.
One inside, two inside. Aa, körüm kanka.
Bir düşman kaldı. Yazık oldu.
Bunun şeyi nerede kanka? Spectre'de burada. Let's go kardeşimsin. It's B. They're running B.
Duman indi.
Düşman yerde.
I'm behind them. I'm don't pick, don't pick, don't pick.
Spike yerleştirildi.
One HP Viper.
Bir düşman kaldı.
Nice. One HP, one HP, one HP. Nice. Oğlum bizim Jett'te var ya, harbi iş var arkadaşlar ya. Bizim Jett harbi oynatıyor yani bu maçı.
Ey Finger.
Two in here. One dead. Just don't die. 4v5. And there you go.
There are already in A.
I kill him. We have spike, we have spike.
Spike A'da düştü. Görüş kısıtlanıyor. Çekilin yolumdan. Şahin uçtu. 3.
Oh.
Av vakti. Son 30 saniye.
Güzel abi. Good job.
İzini buldum.
Duman indi. Gökte ne var?
Biri gitti.
Sky.
Viper is very low.
Okay. Here, here, here.
Bir düşman kaldı.
Operator maybe.
Kör ahmaklar.
Nice man.
Bir düşman kaldı.
Nice. GG, thanks for gaming. Az önce Breeze arasında oynadık abi. Gayet tertemiz kardeşim kostümlerimizde. Şimdi bir de sizlere normal rekabetçi gösterelim. Sadece K/TAC setini zaten size elimden geldiği kadar gösterdim. Yani K/TAC setini gösterecek çok bir şey yok çünkü animasyonsuz kostümler abi. Animasyonsuz kostüm olduğu için çok da göstermiyorum.
Spike yerleştirildi.
Wait, Omen sword.
One short, one close you.
Nice.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Nice, last short. Nice.
Bunlarca koşacaklar arkadaşlar ya.
Çekilin yolumdan.
One more, one more, one more, help.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Bir düşman kaldı.
Nice, last backside. Nice.
Say.
Yeah.
I'm rotating, I'm rotating. I have wall. You wanna wall?
Geliyor. Kaçın bence. Spike A'da düştü.
Oh, short, long.
Dikkat dikkat.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sage low HP. Right.
Nice try. I'm
Care B.
Maybe B, maybe B. Yeah, careful.
Spike ortada düştü.
Window low HP Sky.
Take my
Raze is 10 HP. He's left.
Bir düşman kaldı.
Ananı avradını.
Last 10 HP. Yo, no, he healed himself.
Yeah, short.
Bro.
Jump.
Ay maşallah.
Durmaz.
I have ult on bomb.
Right, right, right.
Bro, why are you going back?
Because I'm low HP.
110 HP. One side maybe now.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Nice work.
Omen'le bile 11 adet kill'imiz var arkadaşlar. Yani daha nasıl bir şey yapabilirim bilmiyorum. Ve 6 tane de asistimiz var abi. Yani bu maçı win almamız lazım artık. Win lazım. I'm using blind. I'm using blind. He's blind.
Yeah, he's blind.
Backside. Nice. One more.
I'm dead.
Let's go help right now.
Please push, guys.
Rotate, rotate.
Guys, why are you waiting?
Low HP.
Wait my smoke. Just use it.
I'm slowing.
Backside.
Çanta yolda.
Ya kardeşim ne yapıyorsun sen? Amacın ne ya?
I'm blind.
Double door 2. Dur bir kardeşim, bir dur kardeşim. Bir dur kardeşim.
Double doors, double doors.
Nice. Kardeşim yapacağın tek şey şu ya bak. Biliyorsun buraya şunu yapıyorsun yani.
Let go in front of.
I'm on B.
Bir düşman kaldı.
Nice
Nice. What's behind us maybe?
Care be heaven.
Yeah. No, no, no. Good job.
Good job, good job.
O kadar basit kanka ya.
I will take spike. I have ult again. I have ult.
Okay, go away, go away.
Aynı heal you have.
Sage probably low.
Kardeşim nasıl makine oyuncu ya. 17 kill Omen'le şakasız eğim.
You can go in.
Kardeşim adam burada, siz nereye sıkıyorsunuz lan? Adam burada kardeşim, adamlar orada nereye nereye sıkıyor görüyor musunuz? Ulan ya güzel ama ha. Şöyle 9-9 oldu, güzel. I kill him.
Nice.
Come A, come A, come A. I'm ult. Ult A.
Bir düşman kaldı.
Long. Nice. Double pick. Kill Sage, nice.
Yakalarsın onu kanka aslında Sage. Denesene, paramız var bizim.
One mid.
Don't die so please. Nice, Good job.
Nice. I'm holding B.
1A, 1A.
Okay. Go A maybe.
Don't die.
Don't die.
Dead low. City, city maybe.
Son 30 saniye.
Nice, good job.
Bomba dostum yolda.
B open. B open. I kill him.
Nice.
I need heal.
Go away, go away, go away.
One C,
Nice.
Dead, dead, dead.
GG's, thanks for gaming.
City.
Bitti arkadaşlar maç.
Heaven now.
Arkadaşlar maç bitti abicim.
Heaven, heaven.
Thanks for coming.
Finally, oh my god.
Saldıranlar kazandı.
Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Biliyorsunuz ki saat 6'da video var yayında. Yarın da video var arkadaşlar, haberiniz olsun. Bana destek olmak isterseniz ve çekilişin olmasını isterseniz kanalıma abone olup videoma bir adet beğeni bırakıp bir adet yorum bırakırsanız çok sevinirim. Aynı zamanda bildirimleri açarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Sağ olun, var olun. Bir de arkadaşlar ucuz ve güvenilir VP almak isterseniz, kendi vuruş kliplerinizi Discord adresinde paylaşmak isterseniz açıklamalar ve yorumlar kısmına linkini bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.